Selamlar arkadaşlar. Şimdi ise Twitch aldım abi. Bu Twitch'in Hypercarry build'ini bayağıdır görmüyorduk. Onu bir deneyeyim istiyorum. Bakalım nasıl olacak abi. Meraklardayım. İzleyelim, öğrenelim, bakalım. Şuradan mı gidelim? Küm başlayalım abi. Ve sona. Yani farm vuracağız. Güzel, üçünü de aldım. Aha. Q'm olsaydı ya. Güzel. Oy, ikisi bir. Oğlum 111 vurdu lan bana bir şey. Vayne vurdu. Çok yedim. Öldüm. Bu ne?
From out of the sewers comes doom.
Keseriz ki. Abi yani şaka mı Allah için? Bu ne şimdi ya? Bana anlatın, bu ne şimdi? Tövbe tövbe. Adam 2 levelde bota geldi ya. Şaka mı bu? Elo ne? Hala burada.
My sleeve.
İnşallah keserim ya. Çek onu, çek çek. Ay ıskaldı.
I was hiding.
Bu da olacak. Güzel. Word. Word abi. Lee Sin'i kestik. Onu kestik. Güzel. Nice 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 nice. Para yok ama. Para yok. Sonra double attı ama okey ya bence. Yani garip bir oyun abi League of Legends. Adam redini alıp bize koştu. Nasıl? Red alıp bize koştu herif. Bence bu videoya bir like atarsınız abi. Bu camp yani. Bu camp'in hakkına bence bir like gelir. Bu normal değil çünkü ya. Bu neymiş abi böyle? Enteresan. Çok enteresan durumdu yani. Devam edelim bakalım. Wave kötü kaldı ama diyor. Yani wave çok kötü kaldı. Bu çocuk niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Bunu heal'ini aldık. Benim flash'ını aldık. Wave cidden bok gibi kaldı.
Age like a fine.
Benim iyiyiz ya bence. Bayağı bir şey aldık, öndeyiz. Buraya dive yok mu ya? Şunu dive'layalım bence. Dive ya. Ver şunu.
It's me.
Nasıl keseceğiz? Script falan mı herif? Öldük galiba. Çekemiyor ya. EQ yapsana ya. Bizim milis trolledi burayı. Ne alacağız item? Biz biraz troll döndü burada arkadaşlar. Söyleyeyim yani. İyi troll döndü burada. Double verdik herife galiba. Ya bir kill vermişiz. EQ yapsa keserdik. Fantazi yaptı. De Vayne Q yemiyor galiba. Bir de şurada keseriz büyük ihtimalle. Adam level aldı. Almasa kesiyordum arkadaşlar. Kötü oldu bu. Benim şuna XP'ye bakar mısınız? Level alsam kesiyordum E2 yapıp. Bunu kesmemiz lazım acil ya. Oğlum 4 oldu herif.
Çek birini ya. Hangisi olursa.
No touching. I'll be right under their nose.
Aa, bir tane de ona vursam. Of, kaçan farma bak, çıldıracağım. Ne biçim fight dönüyor. Ulan. Neyse okey ya. Vayne Q yemiyor ya. Vayne de SC olabilir abi. Hiç Q yemiyor herif. Dikkat etmek lazım. De değildir bilmiyorum ama dikkat edelim işte. Ona göre oynasın, atmasın ona. Bot farmı alalım abi. Bunların siperleri yok.
Planning something.
Çok fena farm kaçtı yani. Word mü bilmiyorum ama kesemedik o çocuğu. Çok şanslı sona ya. İt atabilsek. Botu bitirmiş olsam o it atardım orada galiba. Birisi ölmüş mü? Ölmüş. Okey. Ben ne yapayım? Vayne nerede geziyor abi?
That's gonna fester.
Bu ne oğlum? Adamlar 10 kişi oynuyor lan. Görüyor musunuz? Allah Allah, garip. 10 kişi gaming.
Look what the tides washed in.
Aha.
You're looking a little green. I was hiding.
Bunu keseriz ya bence. Bunu kesmemiz lazım şu anda.
Watch your step.
Öldük. Ay, Lee Sin gelmiş. Ignite'ımız yoktu ya. Ulan Lee Sin. Bir salsan kanka çok güzel olurdu biliyor musunuz Lee Sin gelmese burada. Ah, bir türlü kesemiyoruz kimseyi. Şunu kesin Allah için ya.
I'm on to you.
Qiyana keser bence. Oo, hiç worth değil. Ama son aldı, okey. Brand de kesebilir mi orayı? Yok. Abi adamlar ölmüyor ve Lee Sin cidden iyi oynadı burayı. Yok, bot lane AD carry main gibi oynuyor.
Liquid that you can see through.
Ben bunu keserim ya. Burada base atıyordur bu kesin. Wave içecek bize, ellemeyeceğim wave'i. Anladım hocam. Ta nerede base? Şurada bir de base attı ya.
All pipes lead to home.
Oo, jungle çok fazla harbi.
How do
Abi bu neymiş ya böyle? Çekerken ittiriyor. Bu ne? Ne abi? Vayne çok vuruyor oğlum bu. Fena vuruyor ha. Gördünüz mü sarı? Bu flash'ı var ya. Oğlum ne biçim koşuyorsunuz lan siz? Bu ne? Oha! Botu gördünüz mü? Oğlum hocam. Yani XP bölündü. Çok kötü oldu bu ama devam etmesi lazım. Ejder'e mi gelecek? Abi şaka mı bu? Ölmüyor kimse, kafayı yiyeceğim. Öldü mü o? O da ölmedi. Ah, çıldıracağım. Kimse ölmüyor. Altı olur. Abi niye gösterdiniz lan? Öldüm ki. Ölmek. Tamam güzel. Buraya Brand. Hadi oğlum. Haydi abi. Oynayalım lan buraya artık. Buna ya Qiyana ve bir şey. Abi çok kötüler. Çok kötüler. Bebeğim. Oynaman lazım. Qiyana keser diye de aldım. Çok kötüler. Abo. Abele bele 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 bele. Anladım hocam. Neyse. İşimiz var ya bot lane'de. Geliyor mu? Lee Sin'e shutdown alacağım. Hadi Brand bir altı ol artık oğlum ya. Abi şaka mı ya? Hemen flash attı herif. Uçacak ki buraya. Öldük. Yok abi. Yok ya. Yapacak bir şey yok. Yakalayamadık adamı. Flash'ı varmış. Bizimki Ejder'i mi kesti? Okey. Olabilir. Yani Lee Sin kessek iyiydi de Qiyana troll ya. Çok büyük troll ya. Çok trollsün ha. Bayağı troll yani. Burada shutdown var, almamız gerekiyor. Bir level verecek neredeyse. Farmı vuralım biz ya. Maymunlar olmaz arkadaşlar. Bunların cidden beyni yok ya. Ha vursa kesecek. Neyden korkuyorsun? Reis yok. R'yi bana attı. Niye korkuyorsun? Bu kadar kötüsün kanka ya. Çek birini ya.
Brand vur ver oğlum. Vur ver oğlum Brand. Kalp krizi geçireceğim. Yok abi cidden çok kötü adam. XP de bölüyor yani. Neyse.
That came from. See, I carry a lot of ammo.
Adam saldım mı iyi lan? Aha. Yani. Anladım hocam. Ne bilim mi geliyor? Ne oldu yine? Kim geliyor ya? Yine mi Lee Sin? Oğlum Lee Sin dönmedi mi artık bu sayede? Bir saattir bu saatte herif dönmüştür ya. Dönmüştür bence abi. Bir saattir adam şeyde. Botta yani. Ejder'e geldi şey yaptı. Topladır bence o ya. Şurada bir yerdedir. Brand'imiz iyi oynarsa alacağız abi. Brand'e güveniyorum ben. İnanıyorum Brand sana. Alacağız abi. Brand. I trust you bro. Don't worry. <laughs> İşte tarayıcı alalım da. Beyin görünmez geliyor. Biz bir tekler. Lee Sin'e shutdown lazım. Lee Sin mesela buradaki problem ne biliyor musunuz? Şimdi oyun bilmeyen adamlar çok boş eleştiri yapıyor biliyorum. Ben açıklayayım. Lee Sin 2 level geldi ve öldü. Ne demek biliyor musunuz? Adam bir dakikasını boşa harcadı demek oluyor. Yani Brand'in levelde önde olması lazım. Levelleri eşit. Yani bu çok büyük problem. Topta da set fillemiş. Nasıl takım ya? Anladım hocam. Tek attı sona bana. AP kasıyor galiba. Mahvetti beni. Dolarım canımızı. Yani buradan mantığa baktığım zaman bizim Lee Sin'in yok olması lazım oyunda. Gözükmemesi lazım. Çünkü her şeye basıp kestik ama olmadı. Burada setimiz full EP çağ büyük olacak. Maç kazanacağız. Nerede bunlar?
Oh, yes, yes.
Allah garip. Hareketlere bak, hareketlere son an. 1 milyon koşuyor. 460 koşuyor herif. Şu var adamlar bir de. Allah'tan bitkinlik yok. Güzel. Oynadık. Biz keser mi bunlar ulti basınca? Onu düşünüyorum şu anda. Zor ya bence.
They'll have more holes than
Benim gidebilir yani. Benim bir şey yapıyor ama ultim var. Deneyebiliriz.
Sneaky, sneaky.
Tamam hocam. Okey, flash aldık. İkisi de dağıldı ama bayağı vurduk. Geri geliyor herif. Canı doldurmuş. Biraz yaklaşıp yapabilirim de tırsım ya. Benim ulti basınca çok vuruyor. Hani inanılmaz fazla vuruyor. Brand gelirse buraya belki. Yok. Anladım hocam. Wardlara bak.
You're welcome.
Anladım hocam. Yine 15 kişi geldi buraya. Okey. Yok Lee Sin yani her boş anda bota koşuyor. Ghost'u aldı bizim. Girerse buraya. Yere. Ama Fizz de geldik. Lose burası bence ya. Çok lose. Botu up çıkalım. Aa, Fizz gelmedi. Okey. Bir botu aldık. Okey. Güzel güzel botu aldık abi. Gelmedi Fizz. Bunlar iğrenç oynuyor ya oyunu. Abi. Kaç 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 kaç. At ultini, at ultini. At ultini. Süpersin, süpersin, süpersin ya VP. Güzel güzel güzel. Burası çok inceydi arkadaşlar. Wave alabiliriz ya. Fizz gelmiyor yani. Tamam. Sen ne iğrençsin ya Sona. Bana dalar diyorum. Adam çok gıcık oynuyor ya. Neyse ulti boş aç. Gelir tekrar ya. Dedim kovalar beni. Yok adam hiç yani. Ignite da var. Galiba yok şu Ignite'ı. Pek safe herif. Dedim botu var vurur bir tane çıkar bana dedim de yok denemiyor. Anladı o bizi. 100 gold lazım ya. Geldim 100 gold lazım bana. Hem bitirsek rahatlayacağız. Lee Sin'e oyun yok ya. Tek atan Lee Sin oynuyor, oyun yok abi. Tek atacağım çocuğa. Vur baba. Item var mı? Tamam süpersin. Sonra bir git oğlum ya. 30 gold bekleriz. Ellemeyeyim ormanla. Brand toparladı. Hala önde de toparladı. Ellerim şuradan. 25 gold bekleyeceğiz. Please öldü galiba orada. Please AP mi? AP okey sorun değil o da topa yürümemiz lazım. Çağ'a vuracağız. Bunu almasam mıydık? Neyse bunu alayım ya. Bu güzel item. Ne oldu? Top gitti. Sett öldü. Sett yapacak hiçbir şey yok. Mahvolmuş aldı mı Sett? Almış. Allah Allah. Shutdown verdi. Oha. Vayne'de tek atan Vayne oynuyormuş arkadaşlar. Ben Wave'i alacağım. Çağ'ı tutamam. 12 level. Ben 8'im. Çok fed olmuş yani top lane'de. Adam hiç base atmadan topu sürekli kesmiş. Öyle diyeyim ben size. Yani bu abi. Yürürüm ben buraya ama. İşte ya.
Gel buraya gel. Oğlum bu ne ya? 1 milyon koşuyor herif. Al, ne iğrenç bir şeysin lan sen. Şunu almış koşuyor sadece. OTP galiba çocuk. Oyunun bug'ını bulmuş abi. Neyse güzel kestik. Brand ne kadar gördünüz mü? Videosunu çekmiştim zaten. Çok iyi abi Brand. Güçlü abi. Bir de lead verdik early game. Onu biraz kullansak daha da iyi olurdu. Lee Sin yok ederdi ama canı sağ olsun. Biraz ikilerin iyi oynaması lazım. Rakip takım iyi oynuyor. Bizimkiler de toparladı. İyi kaçtı ama kuleyi aldık. Not base'leyeceğim. Güzel oynadık buraya. Sonra R atacaktı. Flash koydum. Red benim ya. O red benim abi. Oğlum yani. Kendi yapma be bro. Hani Twitch oynuyorum. Benim hani. Bence. Benim ya. Bro. Neyse. Bir şey demeyeceğim ya. Maymun abi, yapacak bir şey yok yani. Şunu alacağız, şunu alacağız. Yani hiç hoş değil yaptığı şey. Twitch oynuyorum. Red buff yani benim için veli nimet, range'im de artıyor. Adam gitti red buff'ı aldı. Flash atıp vurdum, adam bir canlı, adam ikinci çaldı ya. Bota mı gitsek? Oha tek attılar. Güzel. Güzel abi. Şuraya taşıyacağız, yapacak bir şey yok. Lee'sine baksan. Oğlum Lee Sin harbi ruh hastası lan. Bir şey yaptım ben o çocuğa büyük ihtimalle. Ya win rate'e baktı bizim. Hiçbir insan 2 level'da koşup bota gank atmaz yani. Bu normal değil. Öldüm. <laughs> Neyse sonraya gitti. Biraz kule fazla vurdu biz arkadaşlar. Güzel vurdum ama güzel vurdum. Güzel de çıksın bence. Ocean geliyor. Okey, onu alırız. İleri mi şu ya? 1.43 diyor. Buraya bir şey yok mu ya? Setmet gelse. Lee Sin bayağı troll şu anda. Oynayın abi buraya. Lee Sin burada, Lee Sin burada. Lan beyin al, beyin al. Aha vur. Set vur oğlum. Süpersin. Burada da isim var. Uçacak buraya. Ben uçardım çünkü skill yok. Uçup full düz vuruş. Şey R kesiyordu birisi. Ama set ölür müydü? Ölmez ya. Set o kadar güçlü değil. Aha hadi oğlum. Set'e bas, R bas, set'e bas. R basması lazımdı ya. Sonra yine gelmiş oraya. Ingot runağına. Mid farm alan bizi alacak. Topa devam etseydik keşke. Boşa koşuyoruz. Şu kuşları çalalım. Bize farm lazım ya şu anda. İyi durumdayız arkadaşlar da çok fight dönüyor. Abartı fight dönüyor. Blitz var ya bizden.
Tamam, az vuruyoruz lan. Çok az vuruyoruz ha, fark ettiniz mi? Garip. Bayağı az vuruyoruz.
I'll be right
Biz keser değil mi bu?
You're looking a little green.
Romeli öldük. Güzel. Buna yani bu anca böyle arkadaşlar. Tutarsa tek yiyoruz çünkü. Çok tank.
There's a smell you can
Vuramıyorum bir de. Adamda şey var. Tormeli var. Güzel güzel. Bizim item bitti aslında. Şurayı da alabilirsek alalım ya.
I licked this bowl for you.
Evi de alacağım. Evi de alacağım. Bu evi kesin istiyoruz. Bir tane kaçabilir. Sorun değil o ya. O ne oğlum? İki tane kaçtı. Lan full crit geliyor lan. Kaç critim? 35. Lan var ya. Fight'ta olsak crit tamam. Tak tak dövüşüyoruz. Çağ ölü, set ölü. Girmese ya. Ejder'e şu an bait iyi olurdu ya. Ben gelene kadar. Tatlı olurdu. Şunu alacağız. Şunu alacağız. Şarjı azalmış. Geliyorum, dayan. Tamam, patlasın o. Acele etme abi. Zaten smite'ımız var. Ne anlatıyor ya? <laughs> Sen de anlatın be ablacığım. Şimdi bunu kesersek red buff mı gelecek bize? Okey. Şu an iyiyiz arkadaşlar. 3 tam olduk.
More delicious
Ay olmadı.
Here's something that won't.
Ben şu an zorlayamam ya hiçbir şekilde. Tek yerim abi. Level aldık, güzel. Bülent ne vuruyor ya?
Sneaky, sneaky.
Göstermeyeceğim. Göstermeyeceğim. Bayağı dövüştüm ha. Gelen bey var mı yok. Baron'a gidebiliriz. Buradan bir anda baron çıkar ben size söyleyeyim. Öldük. Ne oldu o ne? Fizz tek attı. Okey. Flash'ını aldık bunun. Biz biraz fazla vurdu arkadaşlar. 1200 yedik. Baron verdik. Abi top lane diff ya. Adam top diff'i koydu. Top diff'i koydu kardeşim buradan. Çok da güzel koydu. Kesemez de. Buna bakması lazım. Vayne yaşıyor mu? Vayne ölmüş, iyi bari lan. Çoğu flash attı. Fizz atladı, öldük arkadaşlar. Çok kırılganız. Yani inanılmaz kırılganız. Adamların pickleri çok güçlü. Ne yapacağımı bilmiyorum yani. Adamların tek şeyine ölüyorum ben. Engage'ine. Vur oğlum, onun reis yoktur. Bat W niye basmadın?
They
Yani ucundan word tabi. Ucundan word. Büyük minyon var mı? Yok. Minyon kaçacak ama birazını alırız. Red alırız. Flash'ımız yok. Flash atmasaydım ya. Aslında ben ölmek lazım. Baron var diye attım. Belki yaşarım, koşarım diye. Koşup kaçabilirdim. Q dönüyordu. Olmadı ama. Ha, baron istiyor ya.
Dip it in sewage in the sand.
Baron'u istiyor mu? Yok, istemiyor. Okey. Başlamalar abi. Yani mid farm alamayacağız. Topa mı gidelim? Ben yani farm lazım bana arkadaşlar. Vermiyorlar farm bana. Ne yapacağız? Çok yanlış şu an. Mesela bunu Kenan'ın buraya alması lazım. Benim mid almam lazım. Ben ta buraya farm'a çıkıyorum. Twitch oynuyoruz bir de. Üzdü yani. Bak farm alamıyoruz. Biri gelirse öleceğiz çünkü. Neyse, yapacak çok. Çıktım valla. Çok riskli ya. Bir ölürsem baron gider. Bard vardı. Dur abi. Ama ya böyle olmaz ki abi. Ben Ghost'a bastım. Ulti açıyorum. Kaçıyor bizimkiler. Vurmuyor. Boşa gitti ultim. Güzel vuruyor. Ben şurada oynayacağım. Güzel. Dikkat etmek gerekiyor. Güzel topluyor bizimkiler. Vayne var. Oynarız buraya. Bu. Güzel ulti. Tek at abi. Yok, adam yatıp kaçtı. Güzel güzel güzel. Adamlar çok ileri geri yaptı. Dümdüz girmeye lazım Vayne'le beraber de. Vayne yoktu orada. Vur babacım. Twitch çok zor ya oynaması. İnanılmaz zor arkadaşlar. Yani bir hite ölüyorsunuz, öyle diyeyim size. Şu itemle beraber belki biraz kırılganlığımız gider ama. Yana aç gözü ya. Yat oğlum. Güzel. Sen bana atlıyordun kanka. O işler böyle, haberin olsun da yani. Ben base'i koyacağım. Güzel. Lee Sin build'i trollemese belki alır da oynuyor. Çok troll. Aşırı troll. Ama itemlere bak. Güzel. Şimdi ebedi kaldı arkadaşlar. Ebedi alınca oyun bitiyor. Bir de ejder alacağız. Sterak bak, bizimki de ping diyor. Çok troll. Yani build olarak bence biraz daha farklı build gidebilirdi çocuk. Öyle diyeyim size. Set ölecek oradan. Kenar girse yok, manası yokmuş. Oraya çık çık. Oraya çıkın, baron vereceğiz. Şu an adamlara comeback şansı tanıyoruz. Belki baronu alır, bir şey yaparız yandan ya. Yani kanka yani Brand Baron ne yapıyor bu? İşte yani bilmiyorum. Elo arttıkça IQ seviyesi düşüyor arkadaşlar. Vallahi düşüyor. İzleyin şimdi. Öldük galiba. Spatırsa belki. Belki yani spatırsa. Brand.
Yok abi. Qiyana mal. Brand da mal. Ejder'e gidiyor. Anladım hocam. Alt F4'e koy, yalnız aldıracağım bunları. Vallahi bak. Oynayışlarını gösteriyor. Sonra ev civa almamız lazım. Aslında Ghost'una Clans alsam iyi olurdu. Hepsini keserdik. Ya da birisi önünde durabilir mi? Duramazdı büyük ihtimalle ya. Ya da çekse Sona'yı belki. Mahvediyor bizi. Yani Word değil. Çünkü adamlar buradaydı. Ejder'i alamazlardı. Burada kesip Ejder'i alabilirdik. Yani Zümrüt Elmas arası cidden berbat ya. Yani ya çok biliyorlar ya da hiç bilmiyor oyunu arkadaşlar. Keser Fizz orayı. Ama amortisi varmış, öldü. Ne yapıyorsun lan? Adam ne kurtarıyor? Topa çıkacağım ben. Yani Baron'u alır, Ejder'i de alırdık. Oyun direkt biterdi buradan. Adamlara comeback şansını aldık şu anda. İtem almışlardır büyük ihtimalle. Vayne mesela çok troll. Ben hyper carry oynuyorum. Yani Vayne tek atmak istiyor. Okey ama Vayne var ya mesela tek atacak. Tamam hadi geldi içeri girdi. Ben 3 hit atsam ölüyor adam. Direkt yok olur yani. Ve Sett'in bariyeri var. Bunun zonyası var. Bu adam görünmez oluyor. Zor o iş ya. Vayne için çok zor maç. Güzel farmlayalım. Flash Ghost geldi. Ebedi almamız lazım. Ebedi bitince coşacağız. Biliyorum hacı. Aslında bir şeyler yapabiliriz ya. Şöyle bam gibi girip. Fizz var mı? Fizz'den korkuyorum bir tek ben. Ölüyorlar. Ölüyorlar, ölüyorlar. Koşmam lazım. Abi böyle bir çalma şekli yok. Böyle bir çalma şekli harbi yok ya. Okey. GG. Easy oldu. Easy peasy oldu. GGVP. Decent trolledi ya. O yani böyle build yok. Malmortius alması lazım. Farmla baba. Farmla baba. Easy abi. Çok garip maçtı. <laughs> Çok garip maç abi. Herifler iyi gidiyordu. Bir anda trollediler, anlamadım. Ama Twitch oynamak cidden zor. Yani garip yani, cidden çok zor. Oynanmıyor oğlum lan. Adamlar mahvediyor. Beceremiyoruz yani. Olmuyor. Adamlar cidden parçalıyor. Fenalar başa belalar abi. Güzeldi maç. 10 numara 5 yıldız. Plat 1 olduk. Oha, ikilik birden atladık. Bak Zümrüt Elmas geliyor yani yavaş yavaş. Bu adam ligi neymiş? Güzel oynuyordu ben. Zümrüt bitirmiş burada. Zümrüt olmuş. Aslında şu an tam böyle şey yani cehennem eloları gözüyor. 2-3 maç sonra filan hani gittikçe artıyor elo. Biraz sıkıntı yaşayabiliriz ama Twitch cidden çok zor yani şeyde solo queue'da. Çünkü her şeye tek atıyor. Deneyimledim de yani şu itemden sonra biraz güçleniyor tabii, biraz defans oluyor ama bence zor. Çıkıyorum. Görüşürüz. Bay bay.